Evet arkadaşlar, Mehmet Efe'nin bir takım sandığı var. Şimdi size içindekileri sayacak. Evet Mehmet Efe Usta, takım sandığın içindekileri bize bahseder misin? Neler var bir say bakalım.
Bu tornavida.
Evet, başka? Koy onu şimdi bir kenara.
Bu da kurbağacık.
Neymiş o?
Kurbağacık arkadaşlar.
Tamam, başka?
Bu da matkapın ucu.
Hangi matkabınmış bir göster bakalım. Şöyle.
Arkadaşlar bunun.
Hani bir tak bakalım şimdi. Evet, senin bir tane daha matkabın vardı, onu da göster hadi. Evet, bir matkabı daha var. Başka ne var bakalım takım çantanda? Ne o?
Çekiç.
Başka ne var? O ne? Ne o?
Anahtar.
Anahtar mı? Tamam, onları bir kenara koy şimdi. Başka ne var? Diğerlerini göster. Başka ne var takım çantanda?
Bu da pense arkadaşlar.
Pensesi de var Mehmet Efe'nin. Başka ne var çantanda? Göster bakalım. O neymiş?
Bu da metre.
Ne?
Bu da metre arkadaşlar. Bak.
Buradan arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Çantamla kendi oyuncaklarımı tamir edeceğim. Siz de takım çantası alın. Oyuncaklar da alın. Sonra tamir edin. Hadi bay bay.